Sen burada yanımda olacaksın, değil mi?
Ablacığım.
Ablan çalışmak zorunda. Burası pahalı bir hastane.
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün.
Sen var ya, benim hayatımda gördüğüm en kötü adamsın.
Beni konu çaldı telefonlarım, boş ver. Bakmadım bugün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim.
Bak eğer başın gerçekten dertteyse bunu bana söyle.
Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.
Senin için her şeyi yaparım, bunu biliyorsun.
Eğer başka bir şansım olsaydı seni bu tuzağın içine atmazdım.
Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.